Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Yiğit. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar şuradaki 51'deki mega kutuya geleceğiz görev yaparak. Tekrar oyuna görevini yapacağız ve Gale'ın hasar verme görevini yapacağız. Hadi bakalım direkt girelim. Bu arada arkadaşlar çok mutlu olduğum bir şey oldu. 40 aboneye ulaştık. 50 abone olursak efsane olur. Aboneliklerinizi bekliyorum. Bir 50 abone olalım. 50 abonede çok güzel şeyler olacak. Aa, hayalet mod. Ulan ya, bu mod bir ara kaldırılmıştı. Şimdi geri geldi. Çok güzel bir mod. Hadi bakalım. Abi hepsi uzak vuruş ama hile ya. Şimdi arkadaşlar bir tane video attım ben. 1200 izlendi. Benim niye 360 360 canım doluyor? Ha, hasar verince canım doluyor, doğru. Canım full sene olacak. Boşu boşuna hasar vurmuş olacağım. Oğlum benim hasar vermem lazım. Maç kazanmak falan umurumda bile değil. Zaten günün adayları oynuyoruz. Maç kaybetsek de sıkıntı değil yani. Eksi yemiyoruz. Dur, bu tamamlanacak bu alan ve biz öndeyiz. Bu güzel. Şu mallar bir gelsin şuraya şöyle. Heh. Tamam. 97, 98, 99 işte bu. Tamam arkadaşlar, ilk maçı kazandık. 1v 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 yazmışlar. Ama güzeldi harbiden. Çok az hasar verdik. 7200 yani. Bu arada tekrar oyna görevine basamıyoruz ki. Bu hesaplaşma değil. O zaman hesaplaşma oynayalım. Ama çift hesaplaşma girseydim keşke ya. Tekte o kadar hasarı ben nasıl vereceğim? Lan doğru ya. Dur arkadaşlar. Dinozor şeyi var. Dur abi. Ben tek maçta bitireceğim arkadaşlar. Bakın bu hasar verme görevini. Size adım gibi eminim. Ben bu görevi tek maçta veya iki maçta bitireceğim. Şey var. Dinozor modu var. Böyle dinozor şehri yıkınca kaybediyorsunuz. Onda çok güzel hasar veriliyor. Yalnız az daha ölüyordum. Tabii 5 gündür köydeydik arkadaşlar bu arada çok. O yüzden video gelmiyordu. Allah ya, öldüm ya. O yüzden arkadaşlar 5 gündür video gelmiyordu. 5 veya 4 gündür. Ha, süper şehir saldırısı arkadaşlar. Bunda efsane kupa kasarız. Bir saniye. Ay kupa demişim. Efsane hasar kasarız. Oğlum ne kastın sen de ya. 2 tane Colt var. Aslında bu map'te en iyi Colt. İlk defa bu map'te Gale giriyorum. Lou da iyi aslında. Donduruyor ya. 8 bit de iyi. Bakın sık sık bitmiyor. Efsane. Hadi bakalım. Uf, bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Böyle öylesine aksesuar basalım. Zaten bir işe yaramaz aksesuar. Oğlum ya 3 mermi de boşa gitti.
Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Oğlum yürüyerek kaçsaydım daha şeydi lan. Tamam itikledim, iyi. 160 bin hasar vereceğim bir de yani az bir hasar da değil. Veya 16 bin de olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Oğlum şu zıplaması çok sıkıntı yapıyor ya. Zıplamasa rahat kazanırız da zıplaması işte çok sıkıntı yapıyor. Çok sıkıntı. Dur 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 dur. Şu öfkesi bir geçmedi. Allah kahretsin, dur dur. Aks bas, öleceğim. Lan aksi duvara doğru niye koydu? Ya oğlum bu mal ya. İşte bak oyunun en sevmediğim şeyi ya. Şu aksesuar duvara doğru koyuyor. Yalnız canı %24. Binaların canı %39. Dur kazanabiliriz. Colt ne yapıyorsun? Colt oto basıyor ya. Abi çok kötü ya. Ya oğlum malsınız siz ya. Colt'lar çok kötü oynuyordu ya. Neyse kazandık en azından da. Vallahi var ya, bende farklı bir karakter olsaydı rahat kaybetmiştik yani. Al. Şu bir tanesi çok kötü oynadı. 74 bin hasar bakın gördünüz. Ve güç puanına geldik. Aa iyi. Güç puanını Pem'e vereceğim arkadaşlar. Pem Pem Pem. Pem nerede lan? Pem nerede? Heh, en az seviyeli olan Pem. Pem'e verdim. Pem'i yükselteceğiz bakalım. İki kere bastım. Şunu da bir şey yapalım. Enderlik yapalım. Şimdi ne kadar kalmış? Kaç o? 160 bin. Doğru aynen. 160 bin hasar vermemiz lazım. Lan Gale görevi nerede? Ha şurada. 160 bin hasar vermemiz lazım. 74 bin verdik bu maçta. Geri kalan da biraz vardı ya ondan arkadaşlar. Şimdi bu maçta da bitiririz herhalde. Hadi bakalım. Bir saniye geliyorum. Hadi bir de mega kutudan karakter verse işte çok güzel bir video olur. Bence 6 yazar bir aksesuar verir. 3 tane çıkabilen aksesuarım var. Bull'un 2 tane çıkabilir. Bir de Gale'ın yeni gelen çıkabilir arkadaşlar. Gale'ın yeni gelen bir tane var arkadaşlar. Kasırga o çıkabilir. Allah. Bence Surge'e artık aksesuar getirmeleri lazım. Basıyorum da biz ya sen niye Barley aldın? Oğlum Barley ne? Sen niye Barley aldın? Şimdi bu öfkelenince sen ne yapacaksın? Tek yiyeceksin canın minnacık. Dur ulti buna işliyor mu? Aa işlemiyor tabii. Hasar veriyor sadece. Şeyi vermiyor. Geri itiklemiyor. O zaman ben ne anladım bu ultiden? Allah kahretsin. Aa robot onlardan zıplıyor mu? Yok zıplamıyor doğru. Denemiştik. Ama bu dinozor zıplamıyor. Normalde şey zıplıyor arkadaşlar. Robot modu var ya, o zıplıyor. Oğlum bizim Colt ne yapıyor ya? Mal gibi oynuyor ya. Bak boşa atıyor mermilerini. Ya oğlum bu adam trollüyor ki ya. Ya Allah senin belanı versin Colt. İnşallah ölürsün lan.
Oyunda ölürsün bu arada, gerçek anlamda değil. Hop. Sen bir git şöyle geri diyeceğim de çok da gitmiyorsun ki. Baksana binaların canına ya. Mal Colt ya. Yemin ederim Allah onun belasını versin ya. Geri zekalının önünde gideni ya. Kaç kupa oğlum o? Bir kupa lan o adam. 100 kupa falan. Ya benden çok asla olamaz yani. 11.000'den fazla olamaz. Olursa var ya şaşar kalırım yemin ederim. Duvarı da kırabiliyordu ki gerçi bu. Hala dinmedi öfkesi. Git. Dur, ulti daha kötü oldu ya. Binaların yanına itikledim. Salak Colt öldü. Bak şu an daha iyiyiz resmen. Colt şu ana kadar var ya 5000 hasar anca vermiştir. O binalara götürdüm robotu ya. Yanlış yaptım neyse. Onları yıksın. Bakın yukarıda da var. Şunları yıksın bitiyor. %9 aynen. Şunları yıksın bitti gitti abi, kaybettik. Son anda öfkelendi dur. Öfkelendi alabiliriz. Öfkelendi alabiliriz. Bir kere böyle almıştık ama sıkmıyor ki bizim geri zekalılar. Allah belanı versin. Şerefsiz ya. Şerefsiz ya. Kazanabilirdik ya. Hepinizin ben Allah hepinizin belasını versin ya. Kanka istek atmayın ya. 500 jeton. 571 oğlum ya. Çok az jeton kaldı. Oğlum istek atmayın bak şimdi söyleyeceğim. İstek atıp durmayın ya. Şimdi jeton da yok ki şey olarak. 71 jeton alamayız. 0 jeton var. Ya oğlum 30 ben ya Allah kahretsin. 29 jetonu ben nereden bulacağım ya? Dur. Şunun hasar verme görevi var. 6000 hasar ver. Aynen 6000 hasar ver. 60.000 de olabilir. Ama 60.000'e 100 jeton vermez. 250 verir. Ha, adamda grip var. Aga be. Hadi bakalım. Bu maçta direkt biter. Mega'yı da açarız arkadaşlar. Zaten hiçbir şey çıkmaz. Bizim mal şanssızlığımız olduğu için, biz mal olduğumuz için arkadaşlar böyle anca. Anca Pam çıkıyor zaten. Pam'i ben ne yapayım ya? Çıkmasaydı daha iyiydi ya. Şimdi Pam'i iyi oynayanlar hep yorumlara şey yazacak. Abi sen oynamayı bilmiyorsun. Pam çok güçlü. Bak böyle yazacaklar. Bu bana gelirse aks basarım. Git lan. İyi vurdum he aslında. Bayağı iyi hasar vurdum. Ulti bastım ya bir de hızlı gidiyor daha iyi. Hızlı koşuyor.
Lan lan lan. Niye yakınına gittim ben onun? El Primo kötü ya. Uzak vuruş alman lazım burada. Ya tabii Edgar alabilirsin de oğlum. Joystick'i kıpırdatamadım ya. Elim kayıyor arkadaşlar. Ellerim terledi, bir saniye. Devam ediyoruz. Bu arada çok cızırtı oluyor. Adım gibi eminim bu videoda çok cızırtı oluyor. Çok kıpırdadım çünkü. Onun için de özür diliyorum arkadaşlar. Cızırtı yani niye oluyor bilmiyorum. Ops. Neyse, görevi bitirdik en azından. Zaten kazanamayacağız. Bak bu saniyeden sonra kazanalım. Neyse. Mert vur kanka, senin yenilmezlik süren var. Dur, 113 süren kalacak. Tamam. İyi iyi iyiyiz. Hala iyiyiz. Aga şu binaları yıksın, bir de şu aşağıdakini yıksın, bitecek ya. Tam kaybettik aynen. Bir de şu var. Vinç gibi bir şey var. Yo, onları yıkmasına gerek yok. Aa, varmış lan galiba. Çat. Aga be, bitti, yok o vinçi yıkmasına gerek yok. Şuna zıpladı mı bitti. Neyse, en azından görevi bitirdik arkadaşlar. Evet, bitirdik. Hadi bakalım. Az önceki maçta bu arada bende Colt olsaydı rahat şey yapmıştık. Ya kazanmıştık o maçı. Bence bir aksesuar gelir ya. Aksesuar çıkar bence bir tane. Şuraya Jojonas yazalım, hadi bakalım. Jojonas yazalım. Simgelerden de zaten tıkla gitsin, bir şey çıkmayacağı için. Spike, Spike, Spike. Crow, Crow, Crow. Ondan sonra başka Amber, Amber, Amber. Spike, Crow, Amber. Ben Leon'a tıklamayı unuttum. Dur. Spike, Spike, Spike. Crow, Crow, Crow. Olsun, Leon da çıkmaz zaten, ne alaka. Leon çıkıyormuş bir de. <laughs> Hadi bakalım. 5 kere zıplasın kutu. 2 3 4. Bu da 5. 5 yazdı. Hadi abi. Aga be, bir söyleyemedim. Aga de be falan bir şeyler dedim. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle bitsin. Ne yapalım? Hiç karakter çıkmıyor yani. Maalesef ki. Hiç karakter çıkmıyor yani. Ne yapalım? Aga bizim de şansımız böyle. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir 50 abone olalım. 40 aboneyiz. Bay bay.